Abla ben şimdi bulaşıkları koyayım, sen sonra mutfağa geç, olur mu?
Ben mutfak temizlemiyorum ki kuzum. Mutfak ekstraya giriyor. Sen bulaşıkları dizdikten sonra mutfağı da temizleyiverirsin. Hadi yavrum.
Abla balkonu viledayla mı silersin yoksa hortum çıkarayım mı?
Balkon ekstraya giriyor yavrum. Zaten buranın pek bir şey yok. Bir süpürge bir vile de atarsın olur o. Şimdi parana yazık olmasın. Senin için diyorum yani.
Abla sen bu camları sildin mi?
Sildim yavrum.
E parmak izleri duruyor hep.
Ben sildim kuzum. Senin bezin kötüdür o zaman. Benim dediğim bezden almamışsan olacağı o.
E öyle mi duracak abla orası?
Yavrum ben sildim. Tekrar sil dersen o ekstraya girer. Ben bilmem yani. Yavrum. Kuzum ben gidiyorum.
Abla daha bir oda vardı.
E mesai doldu yavrum. Bundan sonrası biliyorsun. E, e, ekstraya giriyor yani.
Ekstra. Ama perdeleri de takmadın.
E, perdeleri kocan gelince ona taktırırsın yavrum. İstersen yarın da geleyim, sen bilirsin yani.
Yok abla, ben hallederim artık.
Şey, ücreti nasıl yapalım?
İBAN'a göndersen.
İBAN olmaz kuzum. Sen bankamatikten çek gel hadi. Hatta dur beraber çıkalım. Sen beni oradan da eve bırakırsın ha. Hadi yavrum. Hadi kuzum. Hadi bekliyorum ben.